Muhterem müminler, bugünkü vaazımızda cennete götüren amellerden bahsedeceğiz inşallah. Öncelikle müminin yaşantısı her hali ile Allah'ın rızasını kazanmak üzere olmalıdır, değil mi? Bir müminin hayatı böyle olursa gideceği yer de cennet olacaktır. Onun için Asır suresiyle başlamak istiyorum ben. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra, zamana, ikindi namazına yemin olsun ki insan gerçekten zarardadır, hüsran içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, yani iyi, Allah'ın rızasına uygun ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler bundan müstesnadır. Ya. Değerli kardeşlerim, önceki vaazlarımda anlatmıştım. Asır suresinde dört husus vardı ki, birincisi salih amel, Allah'ın rızasına uygun şahıs kendisi yaşayacak. İkincisi kardeşlerim, bak önce iman edecek, iman, ardından salih amel işleyecek. Bu kişinin kendisi içindi. Toplumun için iyi olanı ise şu ikisiydi. Yani kişinin dindarlığının, İslam'ının iyi olması için iki, toplumun dindarlığı için de iki diye böyle diyebiliriz kardeşlerim. Efendim, toplumun da dindar olabilmesi için birbirlerine hakkı tavsiye etmeleri, yani emr bil maruf ve nehy anil münker, yani İslam'ı anlatmaları, iyiliği emir, kötülükten uzaklaştırmaları önemlidir. Diğer bir husus ise sabrı tavsiye etmeleri. Kolay değil. Namazı devamlı kılmak kolay değildir ama Müslüman kılar. Çünkü Allah Müslümana kolaylaştırır. Bir gün Muaz bin Cebel, hani Resulullah Efendimiz onu Yemen'e göndermişti biliyorsunuz kardeşlerim. Yaşanmış böyle bir sahabe hayatı. Resulullah Efendimiz onu Yemen'e gönderiyor biliyorsunuz. Tek başına gidip gidip koskoca Yemen'in Müslümanlığını sağlayan, başlatan, insanlara anlatan kimsedir Muaz bin Cebel.
Hatta diyor ki yani bir hadis söyleyeceğim. Ravisi Muaz bin Cebel. Onun için Muaz bin Cebel'in hayatı da çok önemli kardeşlerim. Çok çok önemli. Tıpkı bizim hani geçen kardeşlerim çok üzülüyoruz. Deprem oldu ya Adıyaman'da. Safvan bin Muattal'a benziyor. Safvan bin Muattal da kardeşlerim öyle büyük bir sahabiymiş ki Resulullah Efendimizin dinini anlatabilmek için Adıyaman'a gelmiş. Düşünün, İslam'ı anlatmak için. Ya. Hanımıyla helalleşmiş, malını mülkünü bırakmış, çocuklarını bırakmış, Medine'de sadece Allah'ın dinini anlatmak için Adıyaman'a geliyor. Safvan bin Muattal. Ya acaba biz yapar mıyız? Kızını bırak, oğlunu bırak, hanımını bırak, malını mülkünü bırak. Acaba biz kendimize bu soruyu sormamız lazım. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, şimdi hadisimize geri dönelim. Muaz bin Cebel Resul Efendimiz'e bir gün diyor ki, ey Allah'ın Resulü, cenneti bana kazandıracak bir şey söyle. Allahümme salli ala Muhammed. Çünkü bugünkü konumuz cenneti kazandıran ameller. Salih amel, erdemli davranışlar. Bugünkü konumuz bu kardeşlerim. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bana diyor cenneti kazandıracak davranışlar söyler misin? Neyle ben cenneti kazanabilirim? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mealini söyleyeyim kardeşlerim. Allah'a iman et ve hiçbir şeyi ona ortak koşma. Allah'ın dediğini tut. Allah sana diyor ki zekat vereceksin. Şeytan diyor ki zekat verme. Değil mi? Sadaka ver. İçinden bir his geliyor. Şeytan, nefis diyor ki sakın sadaka verme. O diyor vereceğin para diyor bir sigara parası diyor, bilmem ne parası diyor, değil mi? Böyle vesvese veriyor. Ya değerli kardeşlerim, sigarayı bırakmak isteyen kardeşlerimize Rabbim bırakmayı nasip eylesin. Ben hep böyle dua ediyorum kardeşlerim. Evet, her türlü kötü davranış olup da bırakmak isteyen kardeşimize Rabbim o kötü davranışları, günah olan davranışları bırakmayı nasip eylesin. Amin. Devam edelim. Peygamberimiz diyor ki birincisi neymiş? Allah'a iman. Hakkıyla Allah'a iman edeceksin. Cennete gidecek davranışları bana söyle dedi Muaz bin Cebel. Birincisi Allah'a iman. İkincisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Muaz bin Cebel'in sorusuna cevap veriyor. İkincisi hiçbir şey ona ortak koşmayacaksın. Bu bununla beraber zaten kardeşlerim. İkincisi Ve tuqimus salah. Namazı düzgün kılacaksın. Bak, namazı kılacaksın ama namazı düzgün kılacaksın. Okuduğun şeylerin anlamını bileceksin. Okuduğun şeylerin anlamını bileceksin. Elham'ı okuyorsun sen. Elham'da diyorsun ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ım her halimde sana şükürler olsun diyorsun. Namazdan çıkınca ne diyorsun? Arabam yok, evim yok, işte ayakkabım yok, şuyum yok, buyum yok. Şükürsüzsün, şükürsüz. Namazda niye yalan söylüyorsun o zaman? Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi namazda. Allah'ım sana her halimle şükürler olsun dedim mi demedim mi? Dedin. Bunun anlamını bileceksin. Ya. Şimdi size yaşanmış bir olay anlatayım. Bir gün adamın birisi diyor ki, hocam diyor ya, arabam yok diyor. Bak şimdi şükürsüz. Arabam yok. Araba almak için yurt dışına çalışmaya gideceğim diyor. Hocanın cevabını söylüyorum size. Diyor ki bak, Allah sana sağlık verdi mi? Verdi. Evlat verdi mi sağlıklı? Verdi. İşte ağrınsızın hastalığın var mı? Yok. Allah'a şükret. Allah sana verecekse burada da verir diyor. Bak şimdi hocanın verdiği cevabı söylüyorum. Adam ısrar ediyor. Olmaz hocam diyor. Ben diyor yurt dışına gideceğim, çalışacağım, iyi bir araba alacağım diyor. Şimdi olaya bakın. Bak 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 bak. İnsan bazen belasını kendisi bulur. Kur'an-ı Kerim'de ayette der ki Allah, başınıza gelen iyilikler Allah'tan, musibetler kendi yapıp ettiklerinizdendir der ayette. Şimdi bu adam gidiyor, çalışıyor, yurt dışında parayı gönderiyor, bir araba ailesine alınıyor. Tamam. Peki sonra ne oluyor? Evladı arabasının altında, o aldığı kendi arabanın altında kalarak ölüyor. Ya. Evladı o arabanın altında kalarak ölüyor. Gördünüz mü olayı? Onun için ne oldu şimdi? Sen Allah'tan isterken helalinden çalışacaksın. Allah sana belki o arabayı nasip etmeyecek, evladını korumak için vermeyecek yani. Ya, ama sen ne yapıyorsun? Israrla diyorsun ki ben dünyalık istiyorum, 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 istiyorum. Ha, Allah da diyor ki sen istedin buyur diyor. Bak. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, Allah'a iman ettik. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayacaksın. Yani Allah'ın dediğini tutacaksın. Şeytanın ve nefsin dediğini değil ya da şeytanlaşmış insanların dediğini değil. Çünkü İmam Suyuti der ki insanın üç tane büyük düşmanı vardır. İmam Suyuti diyor. Bir, şeytan. İki, şeytanlaşmış insan. Üç, nefsi. Ya kötü arkadaş da kardeşlerim en böyle insana zararlı şeyleri yaptırtabilir. Onun için atalarımız der ki kardeşlerim, kişi hani Peygamberimizin hadisi şerifini söyleyeyim ben size. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Er-raculu ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Atalarımız da demişler ki üzüm üzüme baka baka kararır demişler, değil mi? Onun için bu daha çok önemli. Gençler var bizi dinleyen. Aman evlatlarım, sizin en önemli şeyiniz anneniz babanızdan sonra iyi, beş vakit namazlı, abdestli, ahlaklı, vatanını, milletini, dinini seven, kısacası iyi Müslüman olan arkadaşlar seçin kendinize. Aman ha! Bir hoca tanıyorum, hoca olmuş, hocam diyor ben aslında diyor falanca yerin en büyük eşkıyası olabilirdim diyor hoca. Allah Allah! Sen hocasın hem de iyi, çok koşturan bir hoca. Tanıyorum ben hocayı. Hocam diyor ben diyor bilmem falanca yerin eşkıyası olan çocuklardan diyorum yani gençlerden, çocuklardan böyle küçükken yoldan gelip geçeni döven bir çocukla arkadaşmış bu. İşte bıçak çekiyor, bilmem ne yapıyor, kötülükler yapıyor gelene gidene falan. Zorla paralarını alıyor, bu da onun yanında geziyormuş. Hocam diyor annem, babam beni o çocukların yanından aldı. O çocuktan beni uzak tuttu. Beni işte dinimi, diyanetimi, İslam'ı en güzel şekilde öğrenebileceğim bir okula verdi. Bir okula verdi diyor. Sonra ben sonradan diyor artık düzeldim diyor. Bak ya, onun için gençler, eğer diyor beni diyor ailem o çocuktan uzak tutmasaydı ben şu anda o şehrin eşkıyası olduydum, belki de en büyüklerinden biriydim diyor bak ya. Onun için anne babaların en önemli görevlerinden birisi onların karınlarını doyurmak değildir sadece, haberiniz olsun. Şurasını doyurmaktır aynı zamanda, bak şşt, gösteriyorum ha. Gönüllerini de çocuklarınızın İslam'la doyurmak zorundasınız anne baba olarak.
Değerli kardeşlerim. Devam edelim hadis-i şerifimize. Neydi birincisi? Efendim cennete gidebilmek için Muaz bin Cebel Peygamber Efendimiz'e sormuştu. İman etmek ve Allah'a hiçbir şey ortak koşma. İkincisi namazı düzgün kılmak. Üçüncüsü neydi? Zekatı vermek. Toplumda maalesef çok üzülüyoruz. İnsanlar zenginleştiği zaman zekatı vermemek için bir ton bahaneler arıyorlar. Bir ton zekatı vermemek için. Halbuki sana o malı mülkü veren kim? Yüce Allah. Allah'ın verdiğini sen niye Allah'a vermiyorsun? Halbuki öldüğün zaman hiçbir şeyin seninle gitmeyecek. Bak bunun cebi varmış ama cebi boş bak. Cebi boş. Kefenin cebi de yok. Ancak manevi olarak yaptıklarınız yanınıza gidecek. O daireleriniz, o lüks model arabalarınız, lüks model evleriniz, bankadaki eurolar, dolarlar, altınlar hiçbirisi sizinle gitmeyecek dünyaya bırakırsanız. Eğer zekat sadakalarını vermezseniz hapı yuttunuz. Bunlar önemli. Hadise geri dönelim kardeşlerim. Cennete götürüşte, cennete giden amellerde demek ki üçüncüsü neymiş? Zekatı vermek. Hocam benim zekat verecek param yok. O zaman sen de sadaka vereceksin. Hocam borçlu olan var mı içinizde borçlu? Hocam olmayan var mı diyeceksiniz değil mi şimdi? Borçlu olan var mı? Olmayan var mı diyeceksiniz. Borcunuzu da ödemek için sadaka verin. Sadaka verirseniz Allah malınıza, mülkünüze bereket verecektir değerli kardeşlerim. Bunu da söylemiş oldum. Fuzuli de borçlanmayacaksın. Adam ikide bir her yıl araba değiştiriyor. Her yıl kendisini almış, hanımını almış, oğlunu almış, kızını almış, torununu almış falan filan böyle. Bak ya biz almasın demiyoruz ama fakiri fukarayı da gözetsin diyoruz. Zekatını, sadakasını, her şeyini de versin diyoruz ya. Allah'tan geldik, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'a döneceğiz. Ona göre davranışlarda bulunalım diyoruz biz. Zekatı, sadakayı da verecek bir Müslüman. Peki diğer husus ne? Allah'a iman ve Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak. Yani sadece Allah'ın dediğini tutmaktır. Evde konuşuyorsun, önce Allah'ın dediği olacak. Hocam evde kimin sözü geçiyor? Şöyle bir soru sorayım. Hanımın mı, oğlunuzun mu, kızınızın mı, sizinizin mi? Pek çok kişi hocam benim sözüm geçer ha diyebilir. Aslında bu yanlış bir söz. Her kim Allah'ın dediğini söylüyorsa onun sözü geçer. Bazen 6 yaşında bir çocuk vardır. Baba namazı kılmadık, hadi vakit geçiyor namaz kılalım der. Onun sözü geçecek. Çünkü Allah'ın dediğini söylüyor.
Ya hep bizi kandırdılar be. Ulan bu televizyonlar var ya, bu televizyon. Bu internet var ya. Bizi bozdu be. Televizyonlarda şimdiki şu dizilere mizilere bir yani bakmazsınız. Erkekler pek bakmıyor da. Pek bakmıyor erkekler genelde bu dizilere ya da kılıç kalkanlı dizilere falan bakıyorsunuz kardeşlerim. Aileyi bozan o kadar çok diziler yapıldı böyle. Ben bunları vaazlarda çok anlattım. Onun için o konulara girmeyeceğim ben. Hakikaten çok üzülüyorum. Bizi yani 100 yılda bozamayanlar 10 senede 20 senede internet, televizyon derken vallahi çok üzülüyorum. Dün bir profesörü dinledim. 20 sene sonra diyor Avrupa gibi olacağımızdan endişe ediyorum diyor. Dinsizlikte, ahlaksızlıkta, kim kime dumduma, kimin karısı kimle, kimin kocası kiminle. Ya üzülüyorum ya. Bu kadar mı biz böyle olduk? Eğer çoluğumuza çocuğumuza sahip çıkmaz, İslam'ı çocuklarımıza anlatmaz, aileye gerekli önem vermezsek diyor. İsim vermeyeyim. Türkiye'nin, hatta dünyanın da diyebilir miyim? Türkiye'nin en büyüklerinden psikolog, psikoterapist, böyle büyük bir profesör söylüyor bunu. Yani ama ismini vermeyeyim, reklam olmasın değerli kardeşlerim. Üzüldüm yani. Bu kadar mı olduk ya? Demek ki çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, etrafımızla ilgilenmemiz lazım. İlgilenmemiz. Hocam çocuk sözümüzü dinlemiyor. Dinleteceksin kardeşim. Dinleyecek şekilde dinler. Küçükken ya. Küçüklükten başla. Sen kocaman şu sütunlar gibi olduktan sonra çocuk sözümü dinlesin diyorsun. Küçükken daha bir çocuğun eğitimi anne karnındayken başlar. Hatta bazı alimler derler ki anne baba Allah rızası için evleniyorlarsa onların çocukları otomatikmen Allah'ın terbiyesinde başlar derler. Niye? Çünkü Allah'ın rızası için evleniyor. Şimdi gençlere evlenin diyoruz. Hocam diyor önce bir yüzünü görmem lazım. Tamam. Yüzü güzel olabilir. Makyajdır, pudradır, boyadır, baskıdır, balatadır. Yok baskı balata oraya girmiyor. Şu yüze ne deniyor? Böyle <laughs> fondöten, pondöten bilmem ne. Bilmiyoruz. Ya şimdi kardeşler bilmiyoruz. Yani adama parayı veriyorsun. Yani yüzü şöyle yap diyorsun. Doktor yapıyor. Ama ahlakı düzeltemez. Düzeltemiyorsun. Ahlakı küçüklükten halledeceksin. Evet. Hemen bir kızımız gelmiş ufaklık. Gel kızım sana bir balon vereyim gel. Hemen al. Şşt, balonunu al. Evet. Bakıyorum şu an buranın en küçüğü bu. Evet. Şöyle devam edelim kardeşlerim. Şöyle sağ elimle vereyim. Amin cümlemizden. Amin. Evet devam edelim şimdi kardeşlerim. Bakın hakikaten biz Müslümanlar dedik ya zekatımızı da düzgün vereceğiz. Geçenlerde bu işin uzmanı bir hoca ile görüşüyorum. Diyor ki hocam Müslümanlar diyor ülkemizdeki Müslümanlar zekatlarını verseler Türkiye'de bir tane fakir kalmayacak diyor. Bir tane.
Dünyadaki Müslümanlar zekatını verseler dünyada fakir kalmayacak. Bak gavurları geçtim ha. Gavurları geçtim. Dünyadaki Müslümanlar zekatını verse dünyada fakir kalmayacak diyor ya. Bir araştırma yapılmış. Yine kadınların şu şey malzemeleri var ya, süslenme malzemeleri. Bilmem ne kadar para gidiyor kardeşlerim. Düşünün. Yani efendim eğer o para fakirlere harcanmış olsa Afrika'daki fakirler bilmem o yıl doyuruyor. Bütün insanları, Afrika'daki fakirleri sadece o boya, süslenme malzemeleri doyuruyor. Şu dudaklarını mudaklarını sürdükleri şeyler var ya, neyse kardeşlerim. Devam edelim kardeşlerim. Müslüman demek ki zekatını, sadakasını da verecek dedik. Diğer bir husus ve tesumu Ramazan. Diğer bir husus, dördüncüsü de Ramazan orucunu tutacak. Ramazan orucunu tutarken bile adam 80 tane bahane buluyor. Alo 190 arıyor. Şimdi biz de çıkıyoruz. Hocam diyor ya, hafif diyor midem bulanır gibi diyor. Orucu bozsam olur mu? Olmaz. Hafif ama senin büyük bir hastalığın varsa, doktora gittin, kaç tane doktora gittin. Dediler ki hepsi de sen oruç tutmayacaksın. Senin hapların var falan dediler böyle. Efendim ondan sonra hocaya danışacaksın. Ondan sonra Diyanet'in Din İşleri Yüksek Kurulu var. İnternetten yazacaksın, soracaksın. Din İşleri Yüksek Kurulu sana ne demiş bir bakacaksın. Kardeşlerim. Ona göre hareket edeceksin. Şimdi 70 yaşında olup delikanlılar var. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyor. 15 yaşında ihtiyarlar var. Ben orucu tutamam diyor ya. Ben diyor kolayı içmeden yapamıyorum diyor ya. O asitli içeceği içmeden yapamıyorum diyor. Bak şimdi. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, 15-20 yaşında, 30 yaşında gençliğinin baharında olup da niye tutamıyor? Bir tarafta 70 yaşındaki o delikanlı niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyor. Bak ya, böyle derse Allah işte yardım eder. Allah rızası için oruç tutmaya niyet ettim dersen Allah sana yardım eder. Senin vücudunu da maddi tamir eder. Manevi de seni, aileni, çoluğunu, çocuğunu tamir eder. Evet, devam ediyorum kardeşlerim. Diğer bir husus, Ramazan orucunu düzgün tutarsa dedik ya. Beşincisi de cennete götüren amellerden ve tehuccul beyt, yani Kabe'ye hac yapmak. Ve tehuccu, hac yapmak.
Demek ki adamın malı mülkü varsa, parası varsa birinci sıra önce Allah'ın hakkını alacak. Şimdi bazen konuşuyoruz. Adamın parası var, ne yapacaksın? Hocam bir dur diyor. Ne var? Oğlana vereceğim, kızı vereceğim, sonra torunları vereceğim, ölmeye yakın diyor şöyle. Elden ayaktan kesildikten sonra, belimiz büküldükten, sayıyor sayıyor sayıyor. İşte ölmeye yakın da bir hac yapmak düşünüyoruz diyor. Bak şimdi. Allah'tan isterken cenneti istiyorsun. En iyisini istiyorsun cennetin. Rızkın en iyisini istiyorsun. Evin en iyisini. Arabanın en iyisini. Eşin en iyisini istiyorsun. Vermeye gelince niye vermiyorsun? He? Almaya gelince var, vermeye gelince hiç yok. Hani Nasrettin Hoca adam birini kurtarıyormuş. Demişler ki hocam o adam çok cimri. Adama diyormuş ki kolunu ver ver. Adam boğulacak bir türlü vermiyor. Hani bilirsiniz, çocuklarınıza da anlatın bunları. Nasrettin Hoca'yı anlatın. Peygamberimizi anlatın. Bizim sahabe-i kiramın hayatını gece masallar olarak okuyun, anlatın. Nasrettin Hoca adamın birini kurtaracakmış kardeşlerim. Adam boğuluyor. Diyormuş ki elini ver ver, adam bir türlü vermiyor. Yanındakiler demişler ki hocam bu çok cimridir. Ver dersen vermez. Nasrettin Hoca demiş ki al elini demiş. Adam hemen yapışmış. Çekmiş kurtarmış. Çekmiş kurtarmış. Hocam bu çok cimridir. Ver diyorsun. Ver kelimesine bunun şeyi vardır. Vermez. Al diyeceksin demişler. Kurtarmış. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, evet bugün biz Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İslam'ın beş şartını anlatmaya çalıştık. Muaz bin Cebel soruyordu. Cennete götürecek bana bir amel söyle ey Allah'ın Resulü diyordu. Peygamberimiz ona İslam'ın beş şartını saydı. Bunları düzgünce yaşa dedi. Birinci sıraya da hani en son hac dedim ya, haccı öne alacaksınız. Geçenlerde haccı öne alan birisi, hocam diyor hacca gittik çoluk çocukla beraber diyor. Allah bedava diyor ahlaklı bir gelin nasip etti. Gelin demiş ki bir şey istemiyorum demiş ya. Namazın kılması çocuğun demiş, efendim ibadet etmesi benim için yeter demiş. Hocam geline alacağımız bilmem kaç yüz gram altınla diyor hacca gittik bedavada gelin sahibi olduk hem de dindar diyor. Bak şimdi sen Allah'ın rızasını ön plana alırsan Allah sana her zaman dünyada da ahirette de yardım eder. Değerli kardeşlerim, Rabbim rızası yolunda yaşamayı cümlemize nasip eylesin.